Merhaba arkadaşlar, 2024 AYT soru çözümlerimize devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde 0, 1 kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonları ile y eşittir x doğrusunun grafikleri verilmiş. 0, 1 açık aralığındaki ABC sayıları için a küçük fa küçük ga, gb küçük b küçük fb, c küçük gc küçük fc eşitlikleri sağlandığına göre aşağıdaki sıralamalardan hangileri doğrudur? Önce birinciden başlayalım. A FA'dan, o da GA'dan küçükse, yani siyah küçük olacaktır. Kırmızıdan, o da küçük olacaktır. Maviden siyah, kırmızı ve mavinin sıralaması bu şekildeyse o zaman A noktamız, bakın şuradan şöyle çizelim. Şurada olabilir. Siyahımız en aşağıda, kırmızımız ortada, mavimiz en üstte. Burası için bakacak olursak GB küçük B'den, o da küçük FB'den demiş. G'miz yani mavimiz küçük olacak B'den, yani B'miz neresi? Ve B'miz siyah olacak ve FB'miz de kırmızı, mavi, siyah ve kırmızı. En küçük mavi, ortada siyah, en büyük de kırmızı olacak. Bakın burada da şuradan çizelim. Şurası bizim için B noktamız olabilir. En üstte kırmızı var, ortada siyah, en altta mavi var. Şimdi C için bakalım. Üçüncü seçenek için C küçük, GC küçük, o da FC. C'miz siyah, GC'miz mavi ve FC'miz kırmızı. En küçük siyah, en büyük kırmızı ve ortada M olacak şekilde çizersek orası da şurada olacaktır. En üstte kırmızı, ortada mavi ve en altta siyah var. O zaman burası da C noktası gelir. Dolayısıyla da sıralamamız Bursa seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzda dik koordinat düzleminde F, G ve H doğrusal fonksiyonların grafikleri şekilde gösterilmiş. Bu fonksiyonlarla ilgili eşitliklerimiz veriliyor. Buna göre F0, G0 ve H0 değerleri için sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. F x eksi 5 ne demek? Bu x ekseninde 5 birim sağa ötelemek demektir. Bakın grafikte kırmızı fonksiyonumuz eğer fx fonksiyonuysa bunu 5 birim sağa ötelediğimizde gx fonksiyonumuz yani fx eksi 5 fonksiyonumuz mavi olan doğrusal fonksiyon olacaktır. Hx eğer eksi fx'e eşitse eksi fx de ne demektir? X eksenine göre simetri almak demektir. Şimdi fx'in simetrisi o zaman x eksenine göre simetri aldığında lacivert olacaktır. Yani burası da hx'in grafiği olacak. Benden sıfır değerlerini istiyor. Yani y eksenini kestiği noktalara bakacak olursak burada en büyüğümüz f, ortada h ve en küçüğümüz de g olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği gelecektir.
Üçüncü sorumuzda A ve B kümeleriyle ilgili A kesişim B'nin eleman sayısının 5 olduğunu biliyoruz. A kartezyen çarpım B birleşim B kartezyen çarpım A'nın eleman sayısı da 209 olarak verilmiş. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Şuradaki ifadeyi şöyle yazacak olursam A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı artı B kartezyen çarpım A'nın eleman sayısı eksi A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı kesişim B kartezyen çarpı A'nın eleman sayısına eşit olarak gelecektir. Şurayı şöyle düzeltelim. Bu ifade dışarıda olacak. A çarpı B, A'nın eleman sayısına X, B'nin eleman sayısına Y dersek A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı A ile B'nin eleman sayısının çarpımı eşittir. Yani burası X, Y. Aynı şekilde buradan da X, Y gelecek. A kartezyen çarpım B ile B kartezyen çarpım A'nın kesişimi de A kesişim B'miz 5 olduğu için 5 çarpı 5'ten 25 olarak gelir ve burası 209'a eşit olarak gelecek. 2 tane x, y'miz 25'i karşıya atarsak kaç kalacaktır? 9'dan 5 çıkardık. 4, 10'dan 2'yi çıkardık. 8 ve 184 olarak geldi. Pardon, eksiydi, artı olarak atacağız. Pardon. 209'a 25 eklersem 234 olarak gelir. Yani x, y'miz buradan 117 olarak bulunacak. X çarpı y'miz 117 ise bu 1'e 117 olabilir. 3'e 39 olabilir. 1 de 9'a kaç gelecektir? 9'a 13 olarak gelecek. Şimdi hangisini alacağım? Kesişimleri 5 elemanlıysa o zaman A ve B'nin eleman sayıları 5'ten fazla olacak. O yüzden bunu sağlayan 9'a 13 var. Peki bunu nasıl buluyorum? A bileşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi kesişimlerinin eleman sayısına eşittir. Burayı da çözersek cevabımız Adana seçeneği gelecektir. Dördüncü sorumuzda A ve B kümeleri ile ilgili bize bir önerme verilmiş. Bu önermenin yanlış olduğunu biliyoruz. Buna göre A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır diyor. Hemen şuradaki önermemizi yazalım. P ise R'nin değili veya Q ve P'nin yanlış olduğunu biliyoruz. Bunlar yanlışsa o zaman buradaki önermelerimizin ikisi de yanlış olarak gelecek. P ise R'nin değili yanlışsa birincisi 1, ikincisi 0 olmak zorunda. Yani P önermemiz doğru. R'nin değili 0 ise R önermemiz de doğru olarak gelecek. Q ve P önermesine bakalım. Q ve P önermesi eğer yanlışsa P önermemizin 1 olduğunu biliyoruz. O zaman Q önermemiz 0 olarak gelmek zorunda. P'miz doğru. Yani B fark A'nın eleman sayısı 1. R'miz doğru. A bileşim B'mizin eleman sayısı 8. Q'muz yanlış. O zaman yanlışsa burası ne olmak zorunda? A'nın eleman sayısı küçük olmak zorunda B'nin eleman sayısından. Şimdi kümemizi çizelim.
A, B kümemizi çizdik. Kesişimlerinin pardon, B fark A'nın 1 olduğunu söylemiş. O zaman burası 1 eleman olacak. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından azsa o zaman A fark B'nin 0 olması lazım ki az gelebilsin. Bileşimleri de 8 elemanlıysa o zaman kesişime 7 kalır ve cevabımız Bursa seçeneği olur. Son sorumuzda da A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere bize verilen denklemlerin her birinin kökler toplamı kökler çarpımından bir fazladır. Buna göre kökleri A ve B olan ikinci dereceden denklem hangisi olabilir demiş. Hemen buradaki kökler toplamımızı ve kökler çarpımımızı bulalım. Eksi B bölü A'dan kökler toplamımız 2 bölü A. C bölü A'dan kökler çarpımımız B bölü A gelecektir. O zaman kökler çarpımına 1 eklersem bu iki denklem birbirine eşit olur. Aynı şekilde ikinci denklemde kökler toplamımız 3B bölü B. Kökler çarpımımızda A bölü B artı 1 yazarsak yine burada eşitliği sağlamış oluruz. Şuradan B'ler giderse A bölü B'miz 2 olarak bulunur. Şimdi bunu buldum. O zaman yukarıdaki denklemde 2 bölü A'mız eşittir. A bölü B 2 ise B bölü A'mız 1 bölü 2 olur. 1 ile toplarsam 2 bölü A'mız 3 bölü 2 olacaktır. Buradan da 3A eşittir 4 deyip A'mızı 4 bölü 3 olarak buluruz. A 4 bölü 3 ise B'yi de bulabiliriz. A bölü B'miz 2 idi. O zaman 4 bölü 3'ü B'ye böldüğümüzde sonuç 2 olarak gelecek. O zaman B'miz de buradan neye eşittir? 2 bölü 3'e eşittir diyoruz. Köklerimiz o zaman x eksi 4 bölü 3'e x eksi 2 bölü 3 olacaktır. Burayı da çarparsak bakın x kare eksi 2x bölü 3 eksi 4x bölü 3'ten eksi 6x bölü 3 olarak gelecek. Eksi 4 bölü 3'te eksi 2 bölü 3 çarparsam da 8 bölü 3 olacak. Buraların her tarafını 9 ile çarpalım. Ne olur? 9x kare eksi 18x artı 8 olarak gelecek. Dolayısıyla da hangisi olabilir dediği için cevabımız buradan. Şurası 9 olacak. Şurayı ters yazmışız çarptığımızda. 9 ile çarptığımızda 8 gelir ve cevabımız Edirne seçeneği olabilir. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.